Sevgili arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Bugün sizlerle arkadaşlar şalgam yapımını paylaşacağım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten başlayalım. İlk önce şalgamlarım, havuçlarım e, orta boy dilimlere ayıracağım. Çok da kalın değil, çok da ince değil. Doğrayıp koyduktan sonra arkadaşlar kabuğunu e, kesinlikle soymayın. Soyarsanız hiçbir e, şalgamın özelliği kalmaz, maylanmaz. Rengi istediğiniz gibi olmaz. İnceleri ikiye bölelim. Elimizi kıymadan İnceleri iki dilim olsun arkadaşlar. Kalın olan havuçlarınızı büyük boylarına ayarlarsınız. Kavanozunuzun tabii ki büyüklüğüne, küçüklüğüne göre değişir. Evet. Sulu yemeklerinizin yanında, et yemeklerinin yanında, her şeyin yanında, e, hatta simitle de, poğaçalarla da yiyebilirsiniz. Pikniklere götürebilirsiniz. İştah açıcı, şifa deposu, daha sayayım mı? Saymama gerek yok.
Büyük bidonlarla yapardım ben daha önce arkadaşlar. Şimdi e, evimizde pek kalabalığımız kalmadığı için cam kavanozlara yapıyorum. Bunda insan içtikçe, içtiği zaman çok su içesi geliyor. Vallahi. Evet, şunda. Bunları böyle zaten daha önce de yıkamıştım. Tuzlu suda beklettim. Sirkeli suda. Ee, tuzundan toprağından ayırmak için. Evet. Evet arkadaşlar. Doğradığımız havuçlarımızı birer ikişer kavanozlarımıza yerleştireceğiz. Ee, yapılışı yirmi gün kadar bekleyeceksiniz arkadaşlar. Mayalanması için. Ee, böyle uzun uzun yaparsanız daha güzel olur. Jülyen jülyen daha uzun uzun. Yemesi de güzel olur. Evde yapmış olduğunuz simitlerle, poğaçalarla, dışarıdan aldığınız simitlerle, et yemeklerinizin yanında, su yemeklerinizin yanında her şeyle çok güzel olur arkadaşlar. Yapanlar şimdiden afiyet olsun diyelim. Bir ona bir buna diyerek koyalım. Evet. Sanırsam bunda yeter, yeterli galiba. Bir kavanoz daha koyacağım, yapacağım. Üç kavanozumuzu tamamlarız. Evet. Şimdi arkadaşlar cam kavanoz bire, birer, birer litrelik cam kavanozlara yarım çay bardağı un, pardon özür dilerim, bulgur ilave edeceğim. Evet, bir fincan yarım çay bardağı olarak ölçüsünü ayarladım. Evet. Sanki bir miktar az gibi geldi. Ölçümüzü tamamlayalım. Normal herhangi bir bulgurdan, değirmen bulguru, marketlerden aldığınız bulgurlardan da olur. Ve arkadaşlar bir yemek kaşığı limon tuzumuzu koyacağız. Evet. Sonracıma Bir yemek kaşığı, pardon, bir çay, bir çay kaşığı koymuştuk. Limon tuzunu bir çay kaşığı koydum arkadaşlar. Kusurunuza bakmayın. Affınıza sığınaraktan. Bir yemek kaşığı kaya tuzu arkadaşlar. Kaya tuzunu ilave ettikten sonra kaya tuzu bir çeyrek daha koyayım. Sonra arkadaşlar suyumuzu ilave edeceğiz. Normal içme suyu arkadaşlar. Bildiğiniz gibi içme suyumuzu koyduk. Koyuyoruz. yirmi gün sonra arkadaşlar kapağını açıp bakacaksınız ki içmede yanda, yanda yat derler, yemede yanda yat. Ben içmede yanda yat diyorum size. Hmm. Evet. Yine orijinal kapağımızı da koyalım. Ve bir çıta da sıkıca ağzını kapatalım. Mayalanmaya bırakalım arkadaşlar. Evet. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, kalan havucumu da tabii değerlendireceğim. Onu da yapacağım. Yapanlara şimdiden afiyet olsun arkadaşlar.